Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle birlikte Doktor Pepper'ın odasına geldik ve e, beklediğimiz nadireyi görmek için bu odaya kadar geldik arkadaşlar. Kendisiyle arkadaşlığımı bile attım. Kendisiyle konuştum. Odaya girmek için de iznimizi aldık ve odayı incelemeye başlayabiliriz. İlk önce size e, nadireleri tanıtacağım. İlk önce şu güzel e, yeşil ejderhalardan başlayalım. İlk önce şu küçük gümüş ejderhası var. Trip ejderha lambası var. Bu bunun ne kadar değerli olduğunu bilmiyorum. Görmedim. İlk defa görüyorum Trip ejderha lambasını. Yeşil, zümrüt yeşil ejderhayı biliyoruz zaten. Ondan sonra Trip ejderhayı biliyoruz. Rose'u biliyoruz. Burada gördüğünüz iki tane N F T'si var. Bronze Halo Steampunk var. Ve N F T altın Halo Steampunk var. Bir, iki tane de son altın ışınlayıcısı var. Ee, toplamda da bu kadar. Ee, bir sürü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kırmızı festival yastığı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de tahtı var odasında. E, altın dondurma makinesi var. Poster var. Balinalı poster. Ee, Nam Sit Sit yumurtası var. L C D. Değişik bir L C D böyle de güzel. Ee, ondan sonra son altın jacuzzi'si var. Altın ejderhası var. Altın ejderha. Şöyle altın ejderha heykeli. Ondan sonra altın ejderha lambası var. Şurada gözüküyor. Bunlardan nadir değil zaten. iki üç nadire savaşlarında görmüştüm ben onlardan. Yani pek nadir, güzel, nadir bir şeymiş gibi gözükmüyor. Ama isterseniz gelelim en özel nadiriye. Yani en özel lambaya. Bordo ejderha lambası. Kendisi Doktor Pepper'da tek bulunuyor. Tek bir oyuncu da var. O da aktif kullanan Doktor Pepper'da var. Yani en özel e, bu ejderhalardan bir tanesi ve Doktor Pepper'ın en iyi nadirelerinden bir tanesi. Onun sayesinde zaten zenginler listesine katılabiliyor. Eğer bordo ejderha olmasa Doktor Pepper'ın anlamı olmuyor. Ondan sonra lanetli bir maskesi var. Altın yüz maskesi var. Ve altın bir yeleği var. yedi yüz ellilik kredi mobisi var.
Burada gördüğünüz değişik e, tasarımcı kupaları var. Doğum günü kupaları var. Böyle. Block Builder Trap bir şey var. Ben İngilizce pek bilmiyorum. Altına da bir sürü altın külçe döşemiş. Bayağı zengin bir adam yani. İsterseniz şu altı şeylerden geçelim. Ne olacak acaba? Şu taraftan mı ışınlanıyoruz? Evet, bu tarafa ışınlanıyormuşuz. Şöyle oturalım bir yere biz de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o da böyle. Yani en özel adresi burada. Buraya koymuş. Bu odaya koymuş. O da o da çok güzel. Arka planı, ay ışığı falan. Arka planı çok güzel yapmış. O da tasarımı mis gibi gözüküyor arkadaşlar. Altını full altın külçeye döşemiş. Bu elli beş kredi değerinde. Hepsini saymaya kalksan sayamazsın. Bayağı iyi döşemiş yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sayamıyorum yani, o kadar fazla gözüm kamaştı. Bayağı iyi bir oda yapmış kendine. Ee, bir de beş yüzlük mücevher yılan var. Doktor Pepper'ın odasında. Bu da çok güzel bir e, kredi mobisi. Elmas Halo Steampunk varmış. Bak bunu görmedik beyler. Bunu geçmişiz, kusura bakmayın. Şunlar normal avize ağacı. Bunlar pek önemli değil. Bunları geç. yirmi, e, otuz beşlik sarı elektrik vantilatör var. Bundan da bayağı var. Yani alındı. Güzel bir nadire yani kendisi rare. Şu da güzel. Ben bunu daha çok seviyorum. Yumurtayı, yeşil yumurta. Nav City yumurtası. Ondan sonra burada değişik güzel kupalar var. Minik minik. Ama benim en çok e, hoşuma giden şu bordo ejderha lambası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Doktor Pepper'ın odası da böyle bir oda. E, bütün zenginlerin odalarını gezmemi istiyorsanız kanala like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.